Herkese merhabalar. Bu sıralar karşımıza çok çıkan kira mevzularına değineceğim. Mülk sahipleri için e, söylüyorum. Bazen de kiracılar için konuşacağım tabii ki ama e, asıl olan kira sözleşmesi değil, asıl olan taahhütnamedir diyorum. Kira sözleşmesinin hiçbir önemi yok. Hatta ben müvekkillerime genellikle bana kira sözleşmesi getirmeyin, tahliye taahhütnamesi getirin, bana bununla gelin diyorum. Ee, bunun sebebi çok basit çünkü kira davaları yıllarca sürüyor, tahliye taahhütnamesi bir ayda bitiyor. Eğer ki elinizde tahliye taahhütnamesi yok ise vay halinize diyorum o yüzden. Ee, buradan tabii bir taraftan da kiracılara da seslenmek istiyorum. Tahliye taahhüdünüz yok ise içiniz rahat olsun. Tahliye davası açılmış olsa dahi iki yılla beş yıl arası size karada ölüm yok diyebilirim. Oturmaya devam edebilirsiniz. Tabii neden bu şekilde e, söylüyorum? Çünkü tahliye davalarının icra edilebilirlik şartı, yani uygulanabilmesi için ön koşul kesinleşmesi gereklidir. Bu da e, şu demek, yani mahkeme kararı bir üst mahkeme olan istinaf mahkemelerine gidecek e, demek. Hop zaten buradan iki yıl ekle. E, kiracının avukatı da işi biliyorsa duruşmaları uzattı diyelim. Birkaç duruşmaya gelmedi, mazeretti, şuydu, buydu, usulen uzattı diyelim. Hop buradan da bir üç yıl ekle. Derken dört yıl, beş yıl gibi e, süreçlerde ancak kiracıyı tahliye edebiliyorsunuz. E, dava açmadan önceki hazırlık aşamaları var. Onları daha sonra değineceğim. Onlar da bir bir yıl sürse, altı ay sürse işiniz zor. O yüzden tahliye taahhütnamesi çok önemli. Bir sonraki videoda tahliye taahhütnamesinde olmazsa olmaz unsurları size anlatacağım. Ee, tahliye taahhüdünün ince işçiliğini, detaylarını size vermek istiyorum. Eksik unsurları taşıyan bir belge ise iptali çok kolay olan bir e, arkadaştır kendileri. E, o yüzden tahliye taahhüdünüz yok ise yandınız da demek istemiyorum ama tahliye için başka hangi yollar var? E, diğer videoda bunları konuşalım. Sağlıcakla kalın, iyi günler, iyi çalışmalar.